Cuma Keklik, Can Kılınç güzel bir haber hazırlamıştı. Aracı olanlar dikkatle dinledi. Biraz daha düzelme var gibi. Bir başka konu var. Ceplere baktınız, para yok. Ne yapayım? ATM'ye gideyim, hemen işlem yapayım. ATM'ye gittiniz, kamerada yüzünüz görünmüyor. Kamera yüzünüzü görmesi lazım. Yoksa para alamıyorsunuz. İşte yeni yeni yenilikler geliyor ama hepsi güvenliğimiz için. Yani o isimle yanılmıyorsam o kamera yüzünüzü eşleştirecek. Yüzünüz görünmüyorsa ATM'den para alamayacaksınız. Yeni yeni düzenlemeler de var. Bankacılıkla ilgili bakalım neler.
Uzun zamandır üzerinde çalışılan yargı reformu strateji belgesi kapsamında bankacılık ve bilişim sistemleriyle ilgili birçok köklü değişiklik hayata geçirilmeye hazırlanıyor. Böylece dolandırıcılık ve hırsızlık suçlarının da önüne geçilecek. Düzenleme başta bankacılık olmak üzere birçok bilişim sistemlerinde yapılacak. Banka hesapları mercek altına alınacak. Suç kapsamında kullanılan banka hesapları tespit edilirse askıya alınacak.
Kilbafok huwa diroy şeşe.
Reform niteliğindeki bir diğer düzenleme ise ATM'lerde yapılacak.
Yargı reformu strateji belgesiyle birlikte ATM'ler artık yüz görüntüsü alacak. ATM'lerin güvenlik kameralarında yüzü görünmeyen kişiler artık işlem yapamayacak. Bu görüntüler 2 yıl süreyle saklanacak.
Artık telefon aboneliklerine de kimlik doğrulama yöntemi getirilecek. Tüm telefon aboneliklerinin kayıtlarının güncellenmesi istenecek. Eğer abonelik kayıtları güncellenmezse hatlar kullanıma kapatılacak. Mobil hat kullanımına da sınırlama yolda. Türk vatandaşları en fazla 3 hat sahibi olabilirken yabancılarsa sadece bir mobil haberleşme hat sahibi olabilecek. Suç ve suçluya yönelik yürütülen soruşturmaların hızlanması açısından operatörlere de gün sınırlaması getirilecek. Cumhuriyet Savcısı, mahkeme ya da hakim tarafından istenilen bilgi ve belgelerin 10 gün içerisinde gönderilmesi zorunlu tutulacak. Gönderilmemesi durumundaysa söz konusu operatör şirketlerine idari para cezası kesilecek.